Hayırdır Ünal?
Arif müdürüm.
Ne yapıyorsun sen burada?
Aynı soruyu ben de size soracaktım.
Abi.
Sen bana soru falan soramazsın.
Yok hiçbir şey.
Kendine gel.
Sessiz ol, geç bu tarafa.
Müdürüm öyle demek istemedim.
Sen artık bizi takip etmeye mi başladın Ünal?
Alakası yok. Tesadüfen ekip otosunu gördüm aşağıda. İndim baktım kontrol etmek amacıyla müdürüm.
Çok merak.
Ne oluyor müdürüm?
Arkadaş bizi takip etmiş. Bir de haddineymiş gibi ne yaptığımızı soruyor.
Gizli operasyondayız. İçeride muhbirimiz var. Onu düşmanlardan saklıyoruz. Şimdi müdürümün sorusuna gelelim. Sen bizi mi takip ediyorsun?
Demin de söyledim tesadüfen gördüm diye.
Hmm. Allah Allah. Bu nasıl tesadüfmüş ya koca İstanbul'da? Ha?
Neyse. Ben gideyim siz de rahat rahat gizli operasyonunuza devam edin. Hayatınız gizli işlerle geçiyor zaten.
Ee, müdürüm sağ ol. Son anda kurtardınız bizi.
Kurtardım da neden kurtardın Müslüm? Ne var içeride? Ne saklıyorsun?
Terbiyesiz seni! Terbiyesiz! Bana karşı mı geliyorsun lan sen? Bana karşı mı geliyorsun sen?
Vurma kızıma!
Karışma ulan! Karışma sana ulan! Sen oraya!
Baba! Baba
Bundan sonra ben ne dersem o olacak! Ne dersem o olacak! İkinizi de öldüreceğim lan! Bağırma lan! Bağırma! Sen karışma! İkiniz de beni rezil ettiniz! İkiniz de beni rezil ettiniz ulan!
Abi, abi, abi eve gel, babam delirdi yine.
Çeneni!
Yine sizi mi dövüyor?
Tutamıyorum abi, ne olur gel, ne olur.
Karışma!
Lan Yusuf nereye? Biraz daha sıkacaksın oğlum işini. Bu işler böyle biliyorsun. Ne yapacaksın? Lan ne oluyor lan? Yusuf ne oldu oğlum?
Yusuf ne oluyor lan?
Ne olacak? Yine babası delirtmiştir.
Lan bu çocuğun babasından çektiği de.
Deli ettiniz! Deli ettiniz lan! Karışma! Vurma anneme! Büyüdüm de Ulan babanın elini mi tuttun? Çık kadın! Çekil! Allah belanı versin! Çekil dedim ulan! Çekil! Lan! Çekil lan! Delirttin lan beni! Çekil! Ah! Babanın elini mi kaldırıyorsun lan? Gel lan buraya!
Bırak çocuğu.
Gel lan! Bana sen!
Oğlum ne yaptın sen? Abi. Ne yaptın oğlum? Oğlum. Oğlum.
Ben bu illetten yıllardır herkesin çoluğunu çocuğunu korumaya çalıştım. Nelerle, kimlerle uğraştım. Şimdi geldi benim evladımı buldu. Kader mi diyeyim, ne diyeyim Rıza Baba. Metin'i o halde görünce kimseye değil en çok kendime kızdım. Nasıl fark etmedim, nasıl bu hale geldi bu çocuk diye.
Zor bu iş, zor. Hem zor hem de ağır.
Sen de kolay günler geçirmedin, biliyorum. Normal zamanda böyle bir şey fark etmeyecek adam değilsin sen. Ne bileyim, belki de.
Peki şimdi ne olacak Hüsnü? Yani eminsin değil mi? Metin'in o genç kızın cinayetiyle ilgisi olmadığına.
Yüzde yüz baba. Kendisiyle de konuştum. Yine içim rahat etmedi. Dosyada ne kadar delil varsa hepsine döndüm bir daha baktım. O kızın ölümüyle Metin'in ilgisi yok. Diğer iki çocuk biri zaten öldü. Diğeri işte Selim. İddianamesini beklediğimiz ikisinin işi. Ne kadar daha tutacaksın Metin'i bu halde? Adam gibi bir yerde tedavi ettirmek lazım. Bu şekilde olmaz biliyorsun. Müdürüm şu dosyaya Metin'in ismi karışmasın. Başak'la da o yüzden tartıştık ya. Madde başka, cinayet başka bir şey. Yani iddianame çıksın, savcının işi bitsin, yargılama başlasın. Hemen yatıracağım bir yere. Gerekirse kendim nöbet tutacağım başında. Kurtaracağım oğlumu. Başka şansım yok.
Hep beraber kurtarırız. Ama dikkatli olmamız şart. Bu olayın duyulmaması lazım. Hem çocuğun adı temiz kalsın hem de bize karşı bunu kullanmak isteyenlere fırsat vermeyelim.
Rıza haklı. Ama Engin'i de bilgilendirseniz iyi olur. Ekibin müdürü sonuçta. Ben konuşurum onunla müdürüm.
Peki ya evdekiler?
Vallahi saklayabildiğim kadar saklarım. Çoluğu, çocuğu, bizimkiler perişan olacaklar zaten. Acelesi yok. Halledeceğiz kardeşim. İnşallah. Çay taze çıktı.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bak, senin de gözün üzerinde olsun Metin'in, tamam mı?
Beraberiz biz amca, merak etme. Ben de geçtim o yollardan. Metin'i tertemiz yapacağız, emin ol.
Aslanım benim. Kimin oğlu aslanım?
Kavga salon tarafında olmuş. Sonra oda tarafına geçilmiş. Büyük ihtimal silahı oradan almış vurmuş.
Sonra silahla beraber kaçmış.
Nedir durum?
Aile içi şiddet. Maktul evin babası. elli iki yaşında. Haydar Derici.
Mahalleden birkaç kişiyle konuştuk. Evde sürekli kavga oluyormuş zaten.
Ee, olay nasıl olmuş?
Yine kavga gürültü sesleri duyulmuş. Haydar karısını ve kızını dövüyormuş. En büyük oğlu Yusuf. Çalıştığı dükkandan koşarak eve gelmiş. En sonunda tek el silahsız.
Karısı ve kızı. E onlar nerede?
Feci dayak yemişler. Hastaneye kaldırılmış ikisi de.
Oğlan babasını vurup kaçıyor yani. Gören var mı?
Gören yok ama kamera kayıtlarını toplatıyoruz. Oradan bir şey çıkar belki.
Şimdi olmaz Ahu. Görüşmeyi haftaya al, olur mu? Tamam. Hadi görüşürüz.
Başak.
Engin? Hayırdır, bugün emniyette olacaktın sen?
Seninle konuşmamız lazım.
Bir şey mi oldu?
Bu Mehtap davasını bırakman gerekiyor.
Nasıl ya? Niye? Ne oldu?
Gel anlatacağım.
Nabzını beğenmedim. Düzensiz. Ciğerler de güçsüz. Satürasyon düşmüş. En kısa sürede tedavisine başlanmalı diye düşünüyorum. Ama burada değil tabii.
Biliyorum biliyorum. Burası geçici bir çözüm Hüseyin.
Anlıyorum ama bağımlılığı üst seviyede. Bu durumla böyle baş edemezsiniz. Bitki